Ters kelepçe yapıldı ve bunun meşru bir şey olduğunu ikna etmeye çalıştılar. Arkadaşlarımızın hepsi işkenceyle gözaltına alınmıştır. Bugün yedi Ekim Filistin'in yanındayız diyenlerin kendi halkının çocuklarına neler yaptıklarını görüyorsunuz. Kadınlara neler yaptıklarını görüyorsunuz. Bunları unutmayın.
Ee, bizler gözaltına alındıktan sonra e, araç içindeyken e, Siyonizm düşmanımızdır tarzı bir slogan atarken polis gelip bize onlar sizin düşmanınız değildir diyerek doğrudan Siyonizm propagandası yapmaya çalıştı. Buradaki tüm arkadaşlarımız ve onun silah arkadaşları hepsi şahittir. Bize Amerika ve Siyonizm propagandası yapmaya çalıştı. Buradaki Filistin'in yanında olan gençlere bu şekilde konuşma hakkını bir polis, bir devlet memuru nasıl bulabiliyor?
Bravo. Nehirden denize özgür Filistin.
Nehirden denize özgür
Şu anda İstanbul'da da arkadaşlarımız polis şiddetine maruz kalıyor.
Şarjım çok yok.
Biber gazıyla arkadaşlarımızın eylemine müdahale ediliyor. Aynı zamanda Boğaziçi'nde direnen kadınlara da şu anda müdahale ediliyor. Ülkede dört bir yandan kötülük akarken direnen gençlere müdahale eden polis niye diğer hiçbir kötülüğe müdahale etmiyor? Bunu da soruyoruz.
Bravo.